Yerinde ve özgün mübalağalarda bulunmak iyi bir şairin vasıflarındandır. Lakin çoğu zaman şairler orijinal mübalağa bulmakta zorlanırlar. Ve bulacakları mübalağalar çoğu zaman kendi toplumlarında, dinlerinde, örflerindeki değer biçtikleri, kıymet verdikleri şeyler üzerinden gerçekleşir. Bu yüzden İslam'a eren şairlerin birçoğunun teşbihi de İslami motifler üzerindendir. Bu motifler üzerinden yapılan tasvir çoğu kimseye rahatsızlık verebilir. Bu yüzden İmam Şafii Arap dilinin kaynaklarını toplayan Esma'ya şöyle der. Sen bu rivayetleri, şiirleri benden alıyorsun ama bunları ehli hadisin yanında okuma. Çünkü bunları okuduğun zaman onlar bundan rahatsızlık duyacaklardır. O yüzden şiir, mübalağa bunlar biraz daha ehli zevkin işidir. Zahire takılanlar çok bakmamalı.